Eğer bir gün, eğer bir gün gideceksen, sevdamı kalbinden sileceksen, bir gün beni yok sayacaksan, gelme benim yüreğime. Sevme beni, sevme. Baharım demişsem sana, kış estireceksen ömrüme, gam dolduracaksan gönlüme, duman çökecekse dağlarıma, görme beni, görme. Eğer bir gün elini uzatacaksan, sıkı tut, olur mu ellerimi? Bir gün elini elimden çekeceksen, tutma ellerimi, tutma. Gönül gözüyle bakmayacaksan, başka renk arayacaksa gözlerin, sana sevgiyle bakan gözlerimde, çevir başını öteye, bakma gözlerime, bakma. Başkasına şiir yazacaksa kalemin, benden başkasına yar derse dilin, bir gün ayrılacaksa yolun, çıkma yoluma, yürüme benimle, yürüme. Bir başkasına düşecekse gönlün, beni ağlatacaksa gözlerin, beni ağlatacaksa sözlerin, gözümde yaş olacaksa gülüşün, eğer beni ağlatacaksan bir gün, durup durup alma gönlümü, alma. Eğer adam gibi seveceksen, benimle ağlayıp güleceksen, ölüme benimle gideceksen, hadi durma, uzat ellerini, hadi durma, sev beni, sev beni. Seni sevdiğim gibi, seni sevdiğim gibi.